Merhaba sevgili dostlar. Bugün konumuza başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Siz değerli takipçilerimden çok fazla talep geliyordu bir çekiliş yapılması konusunda. Ben de kırmayayım sizleri dedim. Instagram adresim üzerinden duyurularına başladığım çekiliş koşullarına ve aynı zamanda hediyelere açıklama kısmında yazıyorum. Burada fazla vakit kaybetmemek adına kısa kesiyorum ve hepinizi bekliyorum. Son derece şeffaf bir çekiliş olacak, bundan emin olabilirsiniz. Oldukça ilginizi çekebilecek hediyelerin de olduğunu düşünüyorum ayrıca. Tekrar söylüyorum, detaylar açıklama ve yorum kısmında. Aynı zamanda Instagram adresimde. Hadi şimdi konuya geçelim. Herhalde birçok kişinin istediği şeylerden bir tanesidir. Girdiği ortamlarda kendine hayran bırakmak. İlgisini çeken ya da sevdiği kişinin ona hayran olması. Bunun için belki de inanılmaz bir uğraş sergiliyor birçok kişi. Bu his için güzellik salonları, giyimler, ürünler kullanılıyor, uğraşlar veriliyor. Bazen toplumun dayatmaları yüzünden yanlış anlaşılıyor. Standart bir fiziksel özellik, marka bir kıyafet, kullanılan bir araba, gezilen mekanlar hayranlık duyulacak şeyler arasında algılanıyor. Bazen geçici hayranlık duyulacak şeylere kalıcılık yükleniyor. Derin dekolteler, kasları gösterecek kıyafetler. Oysa bu işin altında çok daha önemli noktalar var. Bunları göremiyor maalesef bazı insanlar. Şuna itiraz edip sizi yanlış yönlendirmek istemem. Tabii ki dış görünüş, bakım, kadınsılık, erkeksi yapı bunlar hayranlık bırakır. Ama bir yere kadardır ve çok görecelidir. Eğer altı dolu olmazsa çabuk söner. Ben bugün size ortak bir bakıştan bahsedeceğim. İster kadın, ister erkek fark etmeksizin karşındakinde hayranlık bıraktıracak 6 tane özelliği maddeleyeceğim. Ve hemen başlayalım. 1. Bakımlı olmak. Güzelliğin göreceli kavramını artık herkes biliyor. Zevkler ve renkler tartışılmıyor sonuçta. Bir ortam oluyor, bir aktör çıkıyor sahneye. Ben erkek olarak diyorum ki adam gerçekten yakışıklı. Ortamda çok seksi diyen oluyor, gerçekten yakışıklı diyen oluyor. Yok ya arkadaşlar, ben bu renk tene sahip olan insanları sevmiyorum diyor hanımefendilerden biri. Görecelik sonuçta ona hitap etmeyebiliyor. Doğal. Ama göreceli olmayan herkes tarafından kabul görmüş bir mantığı da yok saymamalı. O da bakımlı olmak. Kişisel bakımı söylemiyorum bile. O konuda eksiklik varsa zaten hayranlığı bırak, tamamen oyun dışında kalıyorsun. Ama kılığın, kıyafetin, saçın, başın, kokun çok ciddi derecede etki bırakabiliyor. Bir de bunun yanı sıra marka, moda takıntısı olmadan kendini iyi hissettiren, bakımlı ve özenli gösteren bir tarzı taşıyabiliyorsan ayrılıyorsun ortamlardan. Ben birçok videoda bu maddeyi söylediğimde şekilci bilmem neyin tekisin diye yorumlar yapılıyor. Yapılıyor çünkü dinlediklerini anlamıyorlar. Çünkü dinlediklerini farklı yerlere çekiyorlar. Maddiyatla ölçüyorlar, inanışla destekliyorlar, ayrımcılıkla suçluyorlar. Sevgili dostlar, altını çizerek söylüyorum. Kendini iyi hissettiren diyorum. Özenli gösteren diyorum. Sen istediğin tarzı seçersin. Önemli olan özenmiş, kendine bakmış olman, kendine değer verdiğini göstermen.
Neyse, gerilmeden devam edelim. 2. Duruş, tarz. Şimdi diğer bir nokta. İnsanın bir duruşunun olması, bir bakış açısının olması çok önemli deriz her zaman. Burada da karşımıza çıkıyor. Bir fikir sahibi olmak, bir bakış açısına sahip olmak ve en önemlisi tabii ki bir duruş sergilemek hayran bıraktıran başka bir etkendir. Kendini geliştiren, kendine yatırım yapan kişilerde yoğun şekilde gözüken tarzdan bahsediyorum. Ama bakın şu değil. Ben bu parti harici oy kullananları şöyle görüyorum açıkçası. Ben bu takım harici takım tutanlara futboldan anlamıyor olarak görüyorum. Ben şu şekilde yaşayanları çok basit olarak adlandırıyorum. Bu şekilde tarzını ortaya koyamazsın. Hayran bırakayım derken itici olursun. Bir dava, bir aşk, bir bakış açısı olması önemlidir. Bu bazen ilgilendiğim bir alan, bu bazen güncel olaylara karşı görüşün, bazen bir konu hakkında bilgi sahibi olması, kendini ifade etmesi, kendine hayran bırakmaya yeterlidir. Burada da ince bir çizgimiz var. Diğer maddede karşımıza çıkıyor. 3. Üslup. Kendini, bilgisini, fikrini güzel ifade eden insan ilgi çekicidir. Kendine her daim hayran bırakır. Özellikle günümüzde çok ciddi derecede sorun yaşanan, eksikliği gözüken bu maddeyi tamamlayan kişi işi çözmüş demektir. Ya yürü git, aileye danışmadan bir halt beceremeyen kişiye ben erkek demem demek var. Aile kavramına önem verilmesi gerçekten saygıyı hak ediyor. Ama bazı kararları kendi verebilme olgunluğunda olan insan ailesini de gururlandırır diye düşünüyorum. Demek var. Bitti. Eleştiri yok, aşağılama yok, İticilik yok. Güzel bir üslup ile fikir belirtmek var. Bir şaka yapılsın mesela. Aa, ben izin vermem sevgilimin bensizken arkadaşlarla görüşmesine. Böyle şaka olmaz da neyse hadi espri katılıyor varsayalım ortama. Sevgilinin arkadaşlarına karışmak ne geri kafalı bir düşünce. Bu yüzyılda kaldı mı böyle yobazlık? Demek var. Bu konuda karşındaki insanın düşüncelerine karışmaktan ziyade destekleyecek olgunlukta olduğunu görebiliyorum ben senin. Ben burada küçük bir alay sezdim. Demek var. Birinde kanlı bıçaklı olur insan, diğerinde tebessümle karşılanır. Üslubu iyi kullanmak sadece hayranlık duyulmasına sebep olmaz. Kalite çıtasını da üste çıkarmaya sebep olur. 4. Beden dili. Özellikle kullanırken dikkat edilmesi gereken bir şey de beden dilidir. Bu başlı başına bir konu. Ne ne anlama gelir ilerleyen zamanda paylaşmış oluruz. Ama burada birkaç tane önemden bahsedelim. Birkaç tane yapılan hatadan bahsedelim daha doğrusu. Bir randevu olsun. Erkek kimliğiyle anlatalım. Karşılıklı oturuluyor. O an orada değil erkek. Arabayı da valeye verdik ama inşallah el freni çekip dönmüyordur. Ruhsatı da arabada bıraktık. 2 saat sürse yemek, adam istese gider Taksim'e, yer içer döner, haberimiz olmaz. Oturuldu masaya ama hala masada değil. Akıl farklı yerde. Vücut dili sinyaller veriyor. Tedirgin, elini kolunu nereye koyacağını şaşırıyor. Bu gömleği giydik ama acaba ceket de mi giyseydim? Millet de çok havalı ama sırıttık mı acaba bu ortamda? Karşındaki kişi laf atıyor arada. Nasıl geçti günün? İyi iyi. Yoğundu bugün işler. İyiydi. Senin nasıldı? Odaklanamıyor sohbete, kıpır kıpır. Etrafta ona bakan var mı diye kesiyor. Arabayı düşünüyor. Ne hesap gelecek onu düşünüyor. Vücut diliyle hepsini belli ediyor. Kadın için de benzer. Aman işte adam da pek kültürlü. Aman bir hata yapmayayım.
Acaba daha mı resmi giyinseydim, çok mu spor durdum mekanda? Of, bizim komşu Haydar amca da böyle bir yerde çalışıyordu, denk gelmesek bari. Bir tedirginlik, bir huzursuzluk, bunların hepsi anlaşılıyor arkadaşlar. Kaygıları, stresi kenara bırakmalısın. Bu böyle söylememle olmaz, kabul. Ama kendini sakinleştirecek cümleler ile bunu yapabilirsin. İlk iş kafadaki soru işaretlerini kendine güvenir şekilde silmek. Nasıl gözüküyorum? Kıyafetim iyi mi? Saçım başım bozulmuş mu? Ben bu ortama aykırı mı duruyorum? Hemen sil soruları. Gayet iyi duruyorsun. Kıyafetinde hiçbir şey yok. Çıkarken evde baktın zaten defalarca. Senin bakımın, senin ışığın yeter. Ayrıca sen kendinin iyi olduğunu biliyorsun. Şu an için diğer kişilerin düşündüklerinin hiçbir önemi yok. Başrol sensin ve diğer herkes figüran. Arkana yaslan. O ortama ait hisset kendini. Dik dur, omuzlarını düzelt, eğilmiş, sıkılmış, ezilmiş gözükme. Elini kolunu nereye koyacağını düşünme, hiçbir önemi yok. Sen onları nereye koyacağım diye düşünürken kaygılarını belli ediyorsun. Sabit dur. Kendinden emin cümleler kur. Mırıldanarak ya da bağırarak değil. Net ve orta düzey bir ses tonu ile karşındakinin gözünün içine baka baka konuş. Kendine güvenmen gerektiğini hatırla. Filmin başrolünün sen olduğunu hissedersen kendine güvenin artar. İçinden bunu söyle ve uygulamaya çalış. Hayranlık bıraktıran insanlar vücut dilini, ses tonunu iyi ayarlayan insanlardır. 5. Başarı. Sevgili dostlar, başarılı insanlar her zaman çevreden ilgi gören insanlardır. Hayranlık yaratmak istiyorsanız da bu başarılar size ciddi bir fırsat sağlayacaktır. Gözünüzde büyütmeyin. Olimpiyat madalyası kazanmanızdan, okulu birincilikle bitirmenizden, vergi rekortmeni olmanızdan bahsetmiyorum. Herkesin kendine has başarıları olabilir. Okuduğu kitap sayısı da başarıdır. Genç yaşta iş hayatına atılmak da. Zorlanılan bir sporu yapmak da başarıdır. Çoğu kişinin aklına gelmeyen bir hobi sahibi olmak da. Bunlar sizi ilgi çekici biri yapar. Bunlar size karizma katar. Ama çizgilere dikkat etmezseniz ya da gaza gelirseniz felaketiniz olabilir. Dalışla ilgileniyorum. Serbest dalışta madalyalarım, rekorlarım var. Geçen yaz serbest dalışta 400 metreye daldım. Serbest dalış rekoru 202 metre yalnız. Ben de ilgilenirim de. Yok ya, bizim Ege biraz tuzlu ya, ondan yanlış ölçmüş. Tatlıya geçelim mi? Yapma. Dürüstlükten uzaklaşma. Ya da başarı diye kendi kendine element uydurma. Ben denizin üzerinde attığım taşı tam 16 kere sektirebiliyorum. Taş sektirmek bizde atalarımızdan gelen bir spor. Bir oturuşta tam 32 tane hamburger yiyebiliyorum, biliyor musun? Bir keresinde su şişesini başıma koyup tam 20 dakika boyunca top sektirebilmiştim. Gibi başarılardan bahsetmen komik olabilir ama hayranlık etkisi bırakmayacaktır. 6. Etkiyi gizlemek. Sevgili dostlar, bunu bazen çok aşikar şekilde yapıyoruz maalesef. Karşımızdaki insana hayranlığımızı, beğenimizi çok aşikar belli ediyoruz. Özellikle ilk tanışmalarda bu yapıldığı zaman o büyü bozuluyor. Her zaman şunu söyleriz. Karşımızdaki insan bizim için uğraş vermeli.
Emek harcamalı. O zaman değerleniriz. O zaman anlam yüklenmeye başlar. Ama teslim olunca, hemen duygular açılınca, hemen o hayranlık, beğeni dile getirilince ve belli edince maalesef cepte olmaya başlanıyor. Maalesef hayranlık duyulmamaya sebep oluyor. O yüzden birini etkilemek, kendine hayran bırakmak istiyorsan biraz etkiyi gizlemen gerekiyor. Seni görmek çok güzel. Şu an çok mutluyum. İnanamıyorum ya. Benle yemek yiyorsun. Gerçek misin sen? Allah'ım ben seni hak edecek ne yaptım? Ya ne yapıyorsun? Oturma karşısında. Gir cebine, oradan sana kırıntı atsın arada. Bu şekilde olmaz. Gizem yaratmalı. Merak ettirmeli. Ne düşünüyorsun onun hakkında? Beğendin mi? İstedin mi? Tekrar görmek isteyecek misin? Bunların hepsini merak etmeli. O yüzden etkiyi gizlemeli. Ancak o zaman hayranlık barındırırsın. İnsanlar kolay elde edebileceği şeylere ilgi duymazlar. Tabi bu maddenin bir de parantezi olsun. Burnu Kaf Dağı'nda, egolu, kendini beğenmiş gibi de durmamalı. İlgini gizleyeceksin diye surat beş karış oturursan, terslersen de olmaz. Çok ince bir çizgidir. Çizgileri karıştırmamalı. Sevgili dostlar, çok fazla gelen bir yorum var. Deniyor ki ben ben olamadıktan sonra ne kıymeti var? Hep rol mü yapacağım? Hep taktik mi uygulayacağım? Kesinlikle hayır. Ben her zaman söylerim. Bunlar birer taktik değil. Bunların hepsi sana değer katacak şeyler. Karşınızdaki hayran kalmasa bile kaybetmezsiniz. Çünkü her bir saydığım madde insanın olması gereken, çıtayı yukarı çıkarması gereken maddeler. Ve en önemlisi karşındaki için değil, kendin için yapman gerekenler. Bu şekilde bakıp bu şekilde hareket ederseniz çok daha başarılı olursunuz. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.